Herkese merhabalar, Çilek Reçeli kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hem buzlukta saklayabileceğiniz hem de pastane poğaçalarına taş çıkaracak puf puf kabaran ve yumuşak bir poğaça tarifi vereceğim. İster benim gibi yarısını buzluğa atın, ister hepsini pişirin. Buyurun vakit kaybetmeden tarife geçelim. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Hamur yoğurma kabına un hariç bütün malzemeleri ekleyelim ve maya eriyene kadar karıştıralım. Eriyen mayanın ardından unu yavaş yavaş döküp yumuşak kıvamlı bir hamur elde edelim. Ağzını poşetle kapatıp kırk kırk beş dakika kadar dinlendirelim. Videoda da gördüğünüz gibi hamurum nasıl da kabarmış. Gerçekten çok güzel bir tarif, kesinlikle tavsiye ediyorum ve deneyince bir daha yapmak isteyeceksiniz. Hamurumuzdan mandalinadan biraz büyük boyutta parçalar koparıp yuvarlayıp şekil veriyoruz. Yağlı kağıt serilmiş fırın tepsisinde on beş dakika kadar tepsi mayası yapıyoruz ve üzerine yumurta sarısı sürüyoruz. O kadar çok kabarıyor ki mandalinadan biraz büyük olsa yeterli. Önceden ısıtılmış yüz doksan derece fırında üzeri kızarıncaya kadar pişiriyoruz. Puf puf olup yumuşacık olan poğaçamı soğuduktan sonra ikiye bölüp krem peynir sürüyoruz ve kapatıyoruz. Kenarına da sürüp önce kaşar sonra maydanoza batırıyoruz ve saçaklı poğaçamız hazır. Gördüğünüz gibi o kadar yumuşak bir poğaça ki gerçekten yaptığınızda bayılacaksınız. Şimdiden afiyet olsun. Kanalıma destek olup abone olup yorum atmayı unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere.